Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere yöresel bir tarif vereceğim. Gaziantep'e özgü malhıtalı aş veya lapa da diyebilirsiniz. Körük aşı diyen de var. Bunun için şöyle yarım su bardağı kadar bulgur ve bir su bardağı kırmızı mercimeğim var. Mercimeğimi yıkadıktan sonra bütün malzemeleri karıştırıp üzerine sekiz su bardağı kadar su eklemesinde bulunacağım. E, mercimeğimiz iyice pişecek. Enfes bir lezzeti var. E, adeta tadıyla mercimekli köfteye de benzer. Mercimek çorbasını da andırır. E, yapmanızı tavsiye ederim. Turşuyla enfes gider. Soğuk bir ayranla da aynı keza. Evet, sekiz su bardağı suyu ekledikten sonra ocağıma alacağım. İyice pişecek. Malzemeler birbiriyle özleşecek. Evet, ocağımıza aldım ve bir güzel kaynamaya başladı. Ara ara kefini alacağız. Mercimeğin e, köpüklenmesidir bu. Mercimekten dolayı köpüklenir. Bu kefini alıyoruz ve ara ara karıştırmaya başlayacağız. Evet, suyunu iyice çekmeye başladı. iki tatlı kaşığı kadar tuz eklemesinde bulunuyorum. Ve yine ara ara karıştırmaya devam ediyoruz. Malhıtalı aşı suyunu çekti. İçerisine şimdi salça ekleyeceğiz. E, yarım yemek kaşığı acı biber salçasını biraz suyla çözündüreceğim. Hani daha kolay oluyor içerisine ekleyince topaklanma olmasın diye. Salçanızın e, rengine bağlı olarak miktarı arttırıp veya azaltabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı kafi oluyor. Benim salçamın rengi koyu ve iyi olduğu için. Evet, malhıtalı aşımız biraz sulu kıvamda bırakıyoruz. İyice pilav gibi pişmiyor. Yani çok koyu kıvamlı olmuyor. Bu şekilde altını kapatıyoruz. Zaten dinlenince çekişiyor. Bir adet soğanı küçük küçük doğradım. Çok az bir sıvı yağ aldım. Sıvı yağ ile soğanları bir güzel e, kızarta, kızarana kadar pişireceğiz. Burada zaten püf noktası soğanların iyice kızarması, beyaz bir şekilde kalmaması.
Evet, gördüğünüz gibi soğanlar kızardı. İçerisine pul biber ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, kavrulan soğanlarımı lapanın üzerine ekleyeceğiz. Enfes bir lezzet. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Bugünkü yöresel lezzetimizin de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.